Kenix orada mısın? En son piknik yapacaktık. Neredesin? Alo. Kenix, Android, Desabi, Tiki, Budik burada mısınız? Tiki ödümü koparttın lan. O değil de diğerleri nerede? Hayır. Sen yanlış anlıyorsun. Ben telefonlarımızı aldık, yemekleri aldık ve dışarı çıktık pikniğe gitmek için. Ve navigasyonu açtım telefondan ve yürüyerek giderken dedim ki navigasyona en yakın pikniğe götür bizi. Ve en yakın orman yani piknik yeri de burasıymış. Ve navigasyonun da suçu var. Burası piknik yeri bile değil. Burası orman bile değil. Sonic Mod artık anlatmaya başlayacak mısın Tamam abi? Bak şimdi bu ormanda yani bu lanetli ormanda bir tane geyik canavarı, baykuş canavarı ve keçi canavarı varmış. Ve onlar bizi yiyecekmiş. Aynen çok inandım. Sen öyle san abi. Sonra geyik seni yediğinde aa Sonic mu tahlıymışsın deme. Hadi yallah. DS abi kayboldu lan. Bir dakika, ben sanki orada geyik canavarını görmüştüm. Siz de gördünüz mü? Tiki, Android falan. Evet. Yalarım yalarım. Herkes görmüş. Hemen Rimbo'yu uyandırın. Bir şeyler yapmamız lazım. Lan Android, bugünler için yanında silah mı taşıdın lan? Hayır. Her gün değil, sadece bugün başımıza bir şey geldiğini anlamıştım. Bu sebepten dolayı taşıdım. O zaman iyi bir şey. Biraz da kötü olabilir ama. Hemen Rimbo'yu uyandırın. Bir şeyler yapmamız lazım.
Rimbo sonunda uyanabildim mi? Çok önemli bir konumuz var. Ne oldu? Şu geyik canavarı var ya. Evet, tanıyorum. İşte o DS abi kaçırdı sadece. DS abi mi? Evet. Lan Kenix nerede? Ana. Lan bir dakika. Burası neresi lan? Sanırım kayboldum. Ana Kenix burada. Bir dakika, ne oluyor? Tuldo. Evet, iyi iş çıkardım ama sadece ikimiz kaldık. Ve Tiki, Budi, Rimbo, DS abi. Hatta Kenix'i görmedik bile. Çünkü o bizden önden gitti ve ilk o yakalandı. Hayır. Tek kaldım. Lan sen kafanı ateşe sokmamış mıydın? Nasıl yaşıyorsun lan? O değil de böyle çok korkunç görünüyor lan. Herkes senden korkar. Bıı. Lan korkmayın lan, ben Rimbo Rimbo. Korkmanıza gerek yok. O değil de mutsuz ve peyinsizler. Lan siz niye bu şey kuş baykuş lan konuşmayı unuttum lan sizin yüzünden sonra ilgili Android. Bizim ne suçumuz var lan? Neyse hadi. Siz mi peyinsizler? Siz niye bu baykuşun derisini alıp geyik ile keçiyi kandırmıyorsunuz? Aklımıza gelmiyor. E işte öyle aklımıza gelme dersin. Neyse gelin. O değil de sen nereden geliyorsun? Bir ara kaybolmuştun. Tabii ki de keçiden. Keçi beni yakaladı. Orada Kenix de vardı. Kenix alıp gelseydin. Ben uyandım ama Kenix de uyanmıştı. Tam onu götürüyordum. Kenix yere düştü. Ben de farkında değildim. Çünkü o sırada baykuşun derisini alacaktım. Ama anladım. O zaman ne yapacağımızı biliyorsunuz. Evet. Dur Android. Şu Rimbo'ya bir şaka yapayım. Lan Rimbo sen Android dedin de burada Android yok. Hakikaten lan Android nerede?
Lan Android bu mu? Android'in gövdesine benziyor bu, kafasına ne olmuş? Kafasını yemişler lan. Selam. Bak şimdi keçi. Bak şuradaki insan sadece buraya piknik yapmaya gelen bir kişi. O sebepten dolayı onu serbest bırak. Lan bu nasıl konuşuyor lan? Ben bile sadece içimden konuşuyorum. Sanırım saatte. Ben şuna bir vurayım. Ya yine olmadı. Sonic Mod bir baksana Android. Aklımda çok güzel bir fikir var. Yine kuşa dönüşeceğiz ve bu sefer o kedisi alıp oradan kaçacağız. Peki de hesabı ile Tiki ve Budik. İşte onu bilmiyorum. Bak Android baksanıza lan şu kendisini ne almışlar öyle. Kim bu gördüm ben. Bu değil de lan Tiki DSB ile Budik'i nereden bulacağım? Bak Android sen Tiki'yi bulacaksın. Sonic Wood sen de DSAP'yi. Ben de Budik'i bulmaya çalışacağım. Hadi. Lan burada dondurma var. Bari devam bari bunlara doğru yürüyeyim belki Budik'i. Aha, Budik burada. Aha, Tiki buldum seni, gel. Budik nerede mi? Budik mi? Şimdi bu kurtarmaya gitti. DS abiyi de Android kurtarmaya gitti, merak etme gel. Lan bu Android değil lan. Android'in çakması lan bu. Android'in kafası olurdu. Lan İrem Hoca mesaj atmış lan. Bakın ne diyor. Lan kaç gündür okula gelmiyorsunuz. Eğer ki bugün de gelmezsiniz sizi yok ederim. Lan.
Oh, yetiştik mi? Neyse hocam, bir şey söyleyeceğim de kızmayın. Lan hoca, daha yılbaşına girmeden niye buraları öyle süslediniz?